Etkili bir ketosis sağlayabilmek için etkili bir karbonhidrat kısıtlaması yapmamız gerekiyor. Karbonhidrat kısıtlamasını peki nasıl yapacağız? En önemli konu bu. Ketojenik diyetin bu üçüncü videosu sizin için hayati önemi var. Lütfen bu konuyu çok iyi anlamalısınız. Şimdi yani günde alınan karbonhidrat miktarına göre ben beslenmeyi 4 ana gruba ayırıyorum. Bakın, karbonhidrat miktarına göre yağ miktarından bahsetmiyorum, kaloriden bahsetmiyorum, protein miktarından bahsetmiyorum. Ketojenik diyeti yapabilmeniz için karbonhidrat meselesini çok iyi anlamış olmanız lazım. Dolayısıyla bu video biraz daha uzun sürebilir. Sorun değil. Kan etkili bir karbonhidrat kısıtlamasını peki nasıl sağlayacağız? Öncelikle lütfen şu sınıflandırmayı çok iyi kafamızda tutalım. Günde alınan karbonhidrat miktarına göre ben beslenmeyi 4 ana gruba ayırıyorum. Evre 1 dediğimiz grup 1, 2, 3, 4 diye geçeceğiz. Evre 1, evre 2, evre 3, evre 4. Evre 1 dediğimiz evrede standart evrenin ismine ben standart Türk tipi beslenme diyorum. Standart Türk tipi beslenmede günde 130 gramın üzerinde karbonhidrat alınıyor. Türk halkı ortalama 300-400 gram karbonhidrat yiyor. Yani oldukça yüksek miktarda günlük hayatta karbonhidrat alınıyor. İşte 130 gramın üzerinde eğer karbonhidrat alıyorsanız biz buna normal standart Türk tipi beslenme diyoruz. İkinci evrede 50-130 gram karbonhidrat alınmasına günde biz evre 2 diyoruz. Yani biz bu diğer adını da, bu evre 2'nin diğer ismi de İngilizce'de low carb dediğimiz çok sık geçecek düşük karbonhidratlı beslenme. 50-130 gram gün karbonhidrat alınmasına deniliyor. Evre 3, üçüncü evremiz 30-50 gram arasında karbonhidrat alınmasına evre 3 diyoruz. Bunun diğer adı low carb slash keto. Yani keto kelimesi daha yenice devreye girdi. Düşük karbonhidratlı ketojenik diyet. 30-50 gram günde karbonhidrat alınmasına verilen isim. Bir de son olarak evre 4'ümüz var. Bu evreye de biz very low carb, İngilizce'de çok düşük karbonhidratlı keto beslenme diyoruz. Burada günde 30 gramın altında, 0-30 gramın altında karbonhidrat alınmasına verdiğimiz isim.
Ben bu videoyu izleyen herkesin ketojenik diyeti evre 4'ten başlamasını istiyorum. Yani günde 0-30 gram karbonhidrat almaya gayret göstereceğiz. Bu şekilde ilk ketojenik diyetin indüksiyon dediğimiz tetiklenme, yani ketojenik diyete başlama, suya atlama, denize atlama diyelim. Bu evrede, evre 4'ten başlıyoruz. Yani oldukça düşük derecede karbonhidratlı beslenme evresinden başlatıyorum. Peki hocam akşama kadar tartımı yapacağız, onu mu tartacağız, bunu mu tartacağız, yediklerimin karbonhidratlarını ben nasıl bileceğim? Bunlarla ilgili olaraktan işte yüzlerce, binlerce gıda var. Bunların karbonhidratlarını nasıl kafamda tutacağım? Şimdi karbonhidratları ben basitçe ikiye ayırıyorum. Hani bize zararı olmayan, basit yani efendim zararsız karbonhidratlar ve bize son derece zararlı, sürekli bizim işte kilo almamıza yol açan, metabolizmamızı alt üst eden, çok kompleks, çok yoğun miktarda karbonhidrat içeren karbonhidratlar diye iki bölümden oluşan bir sınıflandırmam var. Şimdi öncelikle lütfen not almanızı da isteyeceğim. Kesinlikle ketojenik diyet boyunca ben ketojenik diyeti genelde en az 2 ay öneriyorum. Onu da baştan söylemiş olayım. 2 ay süreyle lütfen ketojenik diyette en az 2 ay süreyle aşağıdaki listeyi, yasaklar listesini kesinlikle uyacağım. Hiçbir şekilde bunu tehdit etmeyeceğim diye aklınızı tutarsanız ketojenik diyet algoritmasını çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ketojenik diyeti hani sırası gelmişken söyleyelim. Kimisi bir ay yapmak istiyor, kimisi 6 ay yapmak istiyor, kimisi ömür boyu yapmak istiyor. Ketojenik diyeti ne kadar yapacağım? Ketojenik diyeti hedeflerinize göre karar vermeniz lazım. En çok ketojenik diyet yapılma sebebi kilo verme. Hedef kilonuz diyelim ki 80 kilodan 70'e düşmek istiyorsunuz. 10 kilo vermek istiyorsunuz. 10 kilo verene kadar bu şekilde bir beslenme sistemini uygularsanız hedefinize aşağı yukarı 10 kiloyu genelde 2 ayda hastalarımızın büyük bir kısmı 2 ay içerisinde 10 kiloyu verebiliyorlar. Hedefler arasında işte ilaçlarımı da bırakacağım, diyabet ilaçlarından kurtulacağım, hipertansiyon ilaçlarından kurtulacağım. Onu daha sonra yine anlatırız.
Hem kilo vereceğim hem de ilaçlarımdan kurtulacağım diyorsanız ketojenik diyete tabii ki kilo ile beraber yavaş yavaş ilaçları hemen birden bırakamıyoruz. Yavaş yavaş ilaçları da bırakacak şekilde 3 ay olur, 4 ay olur, 6 ay olur. Kimine hastadan hastaya o sürekli değişebilir. Yani hedefinize göre de ketojenik diyeti sürdürebilirsiniz. Ama hedefiniz sadece kilo vermekse o zaman ketojenik diyet genelde 2 ay, 3 ay gibi bir zaman içerisinde insanların çok büyük bir kısmında hedeflerine ulaşmasına yardımcı oluyor. Peki ketojenik diyette karbonhidrat kısıtlamasını algoritması nedir? Şimdi benim birazdan söyleyeceğim listede kesinlikle hiçbir şart altında file istemiyorum. Bir yasaklara hemen başlayalım. Bir, kesinlikle buğday ve buğday ürünlerini istemiyoruz. Yani buğday ürünleri dediğimiz çavdar, yulaf, değil mi? Efendim kepekli un, işte ekşi mayalı ekmek ya da işte hamur, her neyse. İşte sarı buğday, antik buğday, kavulca buğdayı, ata buğdayı gibi. Yani buğday ve buğdayın türevlerini hiçbir şart altında kesinlikle kullanmıyoruz. Bu mutlak yasaklarımızdan bir tanesi. İkinci önemli yasağımız tabii ki şeker. Yani şeker içeren tüm gıdaları dışlıyoruz. Üçüncü yasağımız pirinç. Pirinç kesinlikle işte dolmada, çorbada, pilavında gibi birçok Türk sofrasında şey var, kullanım alanı var. Pirinci dışlıyoruz. Mısır önemli olan karbonhidrat kaynaklarından bir tanesidir. Mısır, mısır unu, mısır unlu ekmek filan gibi, işte mısırda ne bileyim balık pişirme gibi tekniklerden hep kaçınıyoruz. Önemli bir mesele bakliyatlar. Bakliyatlar dediğimiz işte fasulye, nohut, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, barbunya, börülce, fava gibi çok yoğun karbonhidrat içeren bakliyatları biz ketojenik diyetin başında reddediyoruz. Bunun dışında kuru yemişler dediğimiz fıstık, leblebi, beyaz leblebi, sarı leblebi gibi Türk sofrasında çok sık kullanılan kuru yemişlerden de uzak kalıyoruz. Bizim kuru yemişte izin verdiğimiz 3 tane kuru yemişimiz var. Bunlar da fındık, badem ve ceviz. Bunların 100 gramında yine de karbonhidrat var. Lütfen unutmayın. Bu üçünün 100 gramda ortalama yaklaşık 15-16 gram kadar yine de karbonhidrat var.
Bakın dikkat ederseniz 30 gramın altında karbonhidrat almanız gerekiyordu ketozise ulaşabilmeniz için. 100 gram bir bademle bu 16 grama hemen ulaşıyorsunuz. Bu leblebi olsaydı ya da fıstık olsaydı 100 gramında yaklaşık 60 gram karbonhidrat var. Sadece 100 gram fıstık yiyerek bir kere ketozisten çok hızlı bir şekilde çıkarsınız. Lütfen onlara dikkat edelim. Tüm kuru yemişler yasak değil. Dediğim gibi 3 tanesine izin veriyoruz. Bunların miktarı ne kadar olmalı? Pratik kabaca bunların miktarı ne olmalı? Bir kahve fincanı tabağa kadar kullansanız yeterli olur. Genelde 40-50 gram yapar bu. Ya da 10-15 tane badem, işte 10-15 tane fındık gibi pratik bir şey size söyleyebilirim. 3 ya da 4 tane ceviz kullanabilirsiniz. Mutlak yasaklardan bir tanesi de efendime söyleyeyim meyveler. Hem kuruları hem tazeleri. Meyveler çok yoğun karbonhidrat içeren gıdalardır. Meyveleri bir müddet unutacaksınız. Uzun bir müddet hatta. Çünkü hem glikoz içeriyorlar hem de fruktoz içeriyorlar. İkisi de çok yoğun, yani karbonhidrat bizim mutlaka uzak durmamız gereken karbonhidrat şekillerinden bir tanesidir. Peki hangi meyveleri yiyebiliriz? İşte hep internette ketojenik diyet forumlarında görürsünüz. Hani orman meyvesi yiyebilir miyim hocam? İşte yaban mersini yiyebilir miyim? İşte ne bileyim böğürtlen yiyebilir miyim? Benim önerim hani eğer illa bir yaban mersini birkaç tane alacaksanız alın. Tamam, önemli değil ama bizim meyveyle olan bağlantımızı kesin olarak kesmemiz lazım. Hani çok kolayca kaçak oluyor. Ayarlaması çok zor oluyor. Kimisi çok şekerli, kimisi az şekerli. Biz sizden hani 2 ay boyunca, 8 hafta boyunca kesinlikle hiçbir şekilde meyve yemenizi istemiyorum. Bunun dışında süt içmenizi istemiyorum. Süt çok ciddi bir problem. İçinde hem protein var hem karbonhidrat var. Sütü zaten bu videoyu izleyen erişkin insanların hiçbirinin süte olan ihtiyacı yok. Süt bir başka canlının kendi yavrusu için, bizim için değil, kendi yavrusu için geliştirdiği bir iksir diyelim. Bizim bu sütle bir işimiz yok. Peki süt ürünleriyle ketojenik diyet yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Yoğurt her zaman söylüyorum, abartmayacağız. Yarım kase yoğurt yiyebilirsiniz. Yoğurt ketojenik diyette yasak değil arkadaşlar.
Yalnız yarım kase, öyle bol bol yoğurt yeme yok. Peynir yasak değil. Mümkün olan en sarı peynir, en yağlı peynir ya da sevdiğiniz bir peynir. Ama lütfen peynirde de 50 gram gibi bir rakamı geçmeyin. 50 gramdan daha fazla öyle bol bol peynir değil. Ketojenik diyette hiçbir şeyi bol bol, bol bol diye bir kelimeyi biz sevmiyoruz. Hiçbir şey için, sebzeler için de o şekilde. Patates yine çok önemli bir ketojenik diyette çok önemli bir nişasta olduğu için mutlaka yasaklanması gerekiyor. Türk sofrası evet patates yönünden oldukça zengin. Tüm dünya mutfaklarında olduğu gibi. Fakat patates çok yoğun nişasta taşıyor ve yüksek miktarda karbonhidrat olduğu için patates hiçbir şekilde bu tatlı patates görüyorum ben ketojenik diyet forumlarında ya da videolarında, tatlı patatesi de istemiyorum. Bunun dışında yumrulu şeyleri yemeyin deniyor. Yani çok fazla bir sorunumuz yok. Turp yiyebilirsiniz. Yumrulu toprakta hani işte alabaş yiyebilirsiniz. Çok bir sıkıntı yok. Kırmızı pancar çok yoğun tüketenlerde ketojenik diyete girmekte zorlanıyoruz. Şekerli şekerlidir dikkat ederseniz. Ona da dikkat edelim. Yani çok azıcık bir yani küçük bir küp kadar yiyebilirsiniz ama çok fazla yerseniz yüksek miktarda karbonhidrat içerdiği için ketozisi bozar. Genel olarak söyleyeceklerim, hani genel yasaklarımız bunlar. Bu algoritmayı tam olarak uygularsanız göreceksiniz ki etkili bir şekilde günde 30 gramın altında karbonhidrat tüketmiş olacaksınız. Burada ben şey istemiyorum, nasıl diyeyim, böyle azıcık banabilir miyim, şu kadar yiyebilir miyim? Hani lütfen bu konuda kendinizle anlaşmanız lazım. Yani bunlar radikal bir şekilde sanki efendim alerjiniz varmışçasına, bir kere bile alırsanız her yeriniz kabaracakmışçasına o kadar uzak durmanız lazım bu gıdalardan. 8 hafta içerisindeki değişimlere inanamayacaksınız. Bu basit bir algoritma. İnternette birçok uygulama var. Telefona indirebilirsiniz. Neyin içinde ne kadar gram karbonhidrat olduğuna dair. Fakat ben elimde telefonla insanların gezmesini istemiyorum. Bu hayat kalitesini de hafifçe olumsuz etkiliyor. Bu algoritmayı dikkat ederseniz karbonhidratı etkili bir şekilde kısıtlarsınız.
Şimdi karbonhidrat başka nerelerde var? Bakın marulda karbonhidrat var. Taze fasulyede karbonhidrat var. Domateste karbonhidrat var. Rokada karbonhidrat var. Dereotunda karbonhidrat var. Dereotunda karbonhidrat var. Sarımsakta var. Karabiberde var. Pul biberde var. Yani gördüğünüz gibi sebzelerin içerisinde yaygın bir şekilde karbonhidrat bulunmakta. Fakat biz bu tür karbonhidratları bu sebzelerde almaktan çekinmeyeceğiz. Çünkü yekün olarak çok düşük miktarda, yani siz bir kasa marul yerseniz ancak yoğun miktarda karbonhidrat alırsınız ya da işte 2-3 top roka yerseniz ancak yoğun miktarda karbonhidrat alırsınız. Normal porsiyonlarda yani orta boy bir salata tabağı ya da küçük boy salata tabağında alacağınız karbonhidrat miktarı en fazla 4-5-6 gram diyelim en fazla alacağınız karbonhidrat miktarı. Zaten o kadarını da biz izin veriyoruz. Yani karbonhidratların tümü bizim için yasak değil. Bazı karbonhidratları alırken içinde karbonhidrat olduğunu baştan bilerek ve ona göre de ölçülü miktarda alarak, makul miktarda alaraktan kendimize, hayatımızı rengini bozmadan hem de damak tadımızı da bozmadan güzel güzel beslenebiliriz. Benim bazı videolarımda yemek yapıyorum. Domates koyuyorum. Hemen keto polisleri dediğim bir grup var ki ya işte ketojenik diyette domatesin yeri yok. Ketojenik diyette taze fasulyenin yeri yok. Ketojenik diyette soğan yiyemezsiniz gibi abuk sabuk şeyler var. Ben az önce size verdiğim liste mutlak liste. Evet, domateste ben biliyorum 100 gramda 4 gram karbonhidrat var. 1 kilo domates yersem 40 gram karbonhidrat alırım. 1 kilo domates yemiyorum yani. Hani buna dikkat edeceğiz. Domates yiyebilirsiniz derken ölçülü makul miktarda. Yani bir insan bir domates yediği zaman alacağı kalori karbonhidrat miktarı en fazla 4-5 gramdır. Dolayısıyla bu tür şeyleri zaten bir gözümüzü yumuyoruz. Bunlara dikkat etmezseniz, hele biz Anadolu mutfağı çok zengin, onu yiyemezsiniz, bunu yiyemezsiniz. Çok zor, yani bu işi çok zor sürdürürsünüz, sıkılırsınız. Gerek yok da zaten hani bu şekilde. Benim hocam işte pırasa ketojenik diyet yemeyin diyorlar. Niye yemiyorsunuz? Yiyebilirsiniz. Bir şey yok. Bir tabak olmak kaydıyla pırasa da yiyebilirsiniz, bir tabak fasulye de yiyebilirsiniz. Hani bazı şeylerin karbonhidratlı olduğunu biliriz fakat abartmazsak göreceksiniz ki ketozisinizi hiçbir şekilde etkilemeden karbonhidrat kısıtlamasını yapabilirsiniz.
Evet, bu video biraz uzun oldu ama karbonhidrat meselesini eğer anlamazsanız ketojenik diyeti sürdürmeniz çok zor. Çünkü ketojenik diyetin biz birinci videoda bahsettiğimiz gibi çok düşük dereceli karbonhidratlı bir beslenmedir. Çok düşük dereceli karbonhidratlı beslenme için bu bilgilere ihtiyacınız var. Mutlak yasakları hemen bir daha tekrar ediyorum yandaki listede. Mutlak yasaklara uyarsanız otomatikman 30 gramın altına inersiniz ve hayatınızı, damak zevkinizi, işte sosyal hayatınızı, çevrenizi hiç rahatsız etmeden çok rahat bir şekilde ketozise girersiniz.